Sosyal paylaşım platformlarından başlayarak okullar arasında hızla yayılan bir tehlike olan Kanlı Para isimli oyun Van'da da yayıldı.
Tut parmağının arasına dur. Şimdi Nebi yapamayız.
Uzman Doktor Mehmet Tatlı, Kanlı Para isimli bir oyunun ortaya çıktığını ve bu oyunun da çocukları birçok anlamda tehdit edecek düzeye ulaştığını belirtti.
Maalesef Kanlı Para isimli bir oyun türemiş ve bu gerçekten çocuklarımızı her anlamda tehdit eden düzeye ulaşmış durumdadır. Kişinin kendine zarar verme durumu var.
Doktor Tatlı, daha çocukluk yaşında beyinlerinin böyle oyunlarla kirletilmesi sonucunda bir enfeksiyon hastalığının yapabileceği tahribatın belki milyon katını yapabilecek düzeyde ciddi bir risk durumu ortaya çıkıyor dedi.
Burada tabii ki ortaya çıkan cilt bütünlüğünün bozulmasıyla birlikte kan üzerinden enfeksiyon bulaş riski e, bariz olarak görülmektedir. Ama bu tehlikenin aslında çok çok daha e, üstünde olan e, çocuklarımızın beyin gelişimiyle alakalı e, tehdit ettiği kısmı ülkemiz ve milletimiz açısından aslında çok daha önemli bir durumdur. Özellikle çocukluk çağında beynin plastisite dediğimiz gelişiminin, bağlantı kurma döneminin en iyi olduğu dönemde kendine zarar verme ile ödül, zevk yolakları birbirine bağlanıyor. Beyinde bu yolaklar birbirine daha çok küçük yaşta bağlandığında ilerleyen zamanlardaki gördüğümüz psikolojik rahatsızlıklar, kendine zarar vermenin uç boyutları, intihara meyil, psikopatlık, sosyopatlık, cinayet işleme durumları tarzında ağır durumlar bu durumların öncüleri olabilir. Daha çocukluk yaşında beyinlerinin böyle sapkın oyunlarla kirletilmesi sonucunda bir enfeksiyon hastalığının yapabileceği tahribatın belki milyon katını yapabilecek düzeyde ciddi bir risk oluşturan bir durum ortaya çıkıyor.
Çocuklar enerjilerini bir şekilde tüketmek istiyorlar. Bunun en kısa yolu ve en eğlenceli yolu da oyunlardır. Dolayısıyla çocuklar bu tür değişik oyunlar ve sosyal medyada paylaşılan oyunlara çok ilgi duyarlar. Bu ilgilerinden kaynaklı son zamanlarımızda okul ortamlarında özellikle gözlem noktasının uzak olduğu yerlerde oynamaya başladılar. Öğretmenlerimiz, idareci arkadaşlarımız, rehber öğretmenlerimiz bunu fark ettikçe önlemeye çalışıyorlar. Ama dediğim gibi yani bu çok gizli bir şekilde oynamaya yönelik bir eğilimleri olduğu için çocukların daha çok gözden ırak yerlerde bu oyunları oynuyorlar. Bu anlamda velilerin hakikaten evde çocuklarını bu anlamda takip etmelerinde fayda var. Öğretmen arkadaşlarımızla iletişimlerini koparmamalarında fayda var.
Ve öğretmen arkadaşlarımızın, nöbetçi öğretmen arkadaşlarımızın da özellikle teneffüs saatlerinde bu çocuklara yönelik bir gözleme gitmeleri gerekiyor. Çünkü çocukların bu anlamda en çok rahat hissettikleri dakikalar teneffüs dakikalarıdır. Van'daki eğitimci arkadaşlarımızın çocuklarına da sirayet ettiğiyle ilgili çok ciddi duyumlar alıyoruz. Dolayısıyla bizim uygulayıcılar olarak alternatif oyunlar üretmemiz gerekiyor.
İsa sen yandın. Yani sıra sende. Sen tutarsan işte.